Merhaba sayın hocalarım. Uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik meslek gelişim programı ile ilgili çalışmalarımızı tamamladık. Sınavımıza girdik ve başarılı olduk elhamdülillah. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Önümüzdeki süreçte yurtdışı öğretmenlikle ilgili bilgiler vermeye çalışacağız. Öncelikli olarak yazılı sınav ve hemen arkasından da mülakatlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağız. Bugün de başvuru şartları ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağız. Daha önceki senelerde yayınlanmış olan kılavuzlardan yola çıkarak bu çalışmayı derledim. Bu senede 2023 yılı alımlarına dair bir kılavuz 1-2 hafta içerisinde muhtemelen yayınlanır. Çalışmaya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Başvuru şartlarına gelecek olursak sayın hocalarım, öncelikli olarak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak gerekiyor. İkinci olarak da sınav başvurusunun son gün itibariyle eğitim ve öğretim hizmetleri sınıfında en az 5 yıl hizmeti bulunmak gerekiyor. 5 yıllık süreyi dolduramayanlar bu sürece başvuru yapamıyorlar. İkinci olarak da 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olarak Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde eğitim ve öğretim hizmetleri sınıfında yer alan kadrolarda fiilen çalışıyor olmak, vekil öğretmenler ile sözleşmeli öğretmen olarak çalışanlar hariç ibaresi de yer alıyor geçen senenin kılavuzunda. Burada dikkat edilmesi gereken bir husus var. Hizmet yılı hesaplamalarında, yani 5 yılı hesaplarken hizmet cetveli esas alınacak. Hizmet cetvelinde yer almayan hususlarda sorumluluk başvuru sahibine ait olacak. Aylıksız izin, istifa ve benzeri şeklinde hizmete ara verilmesi halinde bu süreler ile askerlikte ve vekil öğretmenlikte geçirilen süreler hizmet yılına dahil edilmeyecektir. Asker öğretmenlikte geçen süreler hizmet süresinden sayılmayacaktır. Sözleşmeli öğretmenlikte geçirilen sürelerin tamamı sayılır. Özel öğretim kurumlarında öğretmen olarak geçirilen sürelerin ise 3'te 2'si hizmet süresinden sayılır ibaresi yer alıyor. Askerlik hizmetini yapmış veya askerlik hizmetinden muaf tutulmuş olmak yine bir başka şart olarak karşımıza çıkıyor. Bununla ilgili bir sorunumuzun olmaması gerekiyor. En az lisans düzeyinde öğrenim görmüş olmak şartı da bir başka şart. Lisans düzeyi, ön lisans başvuru yapamıyor. Görevini yapmasına engel olabilecek vücut ve akıl hastalığı veya vücut sakatlığı ile engeli bulunmamak ve herhangi bir bulaşıcı hastalığın taşıyıcısı olmamak bir başka şart. Tablo 3'te belirtilen biyoloji ve matematik branşlarında İngilizce, Tablo 5'te belirtilen Türkçe, Türk dili ve edebiyatı branşlarında Arapça, tablo 1'de belirtilen ülke gruplarının tamamında Fransa hariç ise görevlendirme esas yabancı dilde.
Sınav başvurusunun son günü itibariyle 5 yıl içinde geçerli YDS YÖKDİL sınavından en az E50 puan düzeyinde veya bu puana denk ÖSYM tarafından denkliği kabul edilen ve uluslararası geçerli bulunan sınavlardan alınmış dil belgesine sahip olmak da gerekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken husus şu: tablo 3, tablo 5 değişebilir sayın hocalarım. İngilizce, Arapça veya görevlendirme esas yabancı dille ilgili olarak başvuru yapacaksak sınav başvurusunun son günü itibariyle elimizde 5 yıl içinde alınmış bir E50 düzeyinde, puan düzeyinde bir puan elimizde olması gerekiyor veya denkliği kabul edilen bir belge olması gerekiyor. Bununla ilgili olarak da bu denkliği olan belgeleri açıklamalar kısmına bırakıyorum. ÖSYM tarafından denklik kabul edilen ve uluslararası geçerli bulunan dil belgeleriyle ilgili burada ayrıntılı bilgi verilmiş. Oradan da isteyen hocalarımız inceleyip bakabilirler. Yurt dışında görevlendirmesine bir engeli bulunmamak, son 10 yılda kınama cezasından daha ağır bir disiplin cezası almamış olmak da bir başka şart. Son 10 yılda kınama cezasından daha ağır bir disiplin cezası almamış olmak. Hizmetin gerektirdiği temsil yeteneğine sahip olmak da bir başka şart. Daha önce Bakanlıklar Arası Ortak Kültür Komisyonu tarafından yurt dışında görevlendirilmiş olanlar için önceki yurt dışı görevinde başarı olmuş ve yurt içi görevine başladığı tarihten itibaren sınav başvurusunun son günü itibariyle en az 2 yıl çalışmış olmak da bir başka şart olarak karşımıza çıkıyor. Yurt dışı görevlendirme en fazla 2 kez yapılır. Yurt dışına görevlendirilen öğretmenler bir eğitim öğretim dönemi görev yapmadan yurt içi görevlerine dönemezler. Aylıksız izinde olan ve kılavuzun 2.1. maddesindeki başvuru şartlarını taşıyan öğretmenler de başvurabilecekler. Yani aylıksız izinde olabiliriz ama yukarıdaki başvuru şartlarını taşıyorsak eğer bizler de başvurabiliyoruz. Daha önce yapılan yurt dışı öğretmenlik sınavlarında başarılı olarak yurt dışı görevlendirme sırasında bekleyen ve başarı sırasında beklediği ülke grubundan farklı bir ülke grubunda görevlendirmek isteyen öğretmenler de bu sınava başvurabilecekler. Bu durumda olan öğretmenler görevlendirme hak kazandığı ülke gruplarından yalnızca birinde görevlendirirler. Yani bir tane geçen sene mesela örnek veriyorum. İngilizce isteyen ülkeler için bir başvuru yaptık. Sınavı, yazılı sınavı geçtik, mülakatı geçtik ve sırada bekliyoruz ama görevlendirmemiz yapılmadı. 2023 yılı içinde bir başka gruba başvuru yapabiliyoruz. İkisinden bir tanesinde de görevlendirmemiz yapılıyor. Yalnız birinde görevlendirmemiz yapılıyor. Çalışmamızı tamamladık. Açıklamalar kısmında yurtdışı öğretmenlikle ilgili sayın hocalarım Telegram grubumuz var. O gruba dahil olmayı unutmayınız. Çalışmalarımızın büyük bölümünü oradan yayınlayacağız. Aynı zamanda yapmış olduğumuz çalışmaları kaçırmamak adına kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Önümüzdeki süreçte yapacağımız çalışmaları da çeşitlendirmiş ve zenginleştirmiş oluruz. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar, kolay gelsin.